Cennet kapılarını sonuna kadar açan yedi büyük sevap, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine göre en faziletli ameller. Birincisi, Allah'a inanmak ve ona teslim olmak. İkincisi, namazı dosdoğru kılmak. Üçüncüsü, sadaka vermek, fakirlere, yetimlere destek olmak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetimlerin başını okşayanların cennete kendisine komşu olacağını müjdelemiş. Dördüncüsü, anne babaya yardım etmek, onlara güzel söz söylemek. Beşincisi, güzel ahlaklı olmak, Müslüman elinden ve dilinden kimsenin zarar görmediği kimsedir. Altıncısı, sabırlı ve şükredici olmak. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmek ve son olarak Kur'an'ı okuyup anlamak ve hayatımıza rehber edinmek. Abone olup bu bilgiyi daha fazla kişiye ulaştırarak hayra ortak olun.